Adam cevapladı. Benim adım Nolan. Tanıştığımıza memnun oldum Arthur. Augustin bir adım öne çıktı. Adımızı nereden biliyorsun? Nolan kıkırdadı. Bazı insanlar görür, bazıları ise gösterir. Ben gösteririm. Yüzleşme. Arthur elini başına götürdü. Sen onların zihnine giriyorsun. Korkularını kullanıyorsun. Onlara zarar verdiriyorsun. Nolan ayağa kalktı. Ben sadece onların karanlık tarafını serbest bırakıyorum. İçlerinde ne varsa onu büyütüyorum. Augustin silahına uzandı. Ama Nolan elini uzattığında Augustin bir adım geri gitti. Gözleri bulanıklaştı. Arthur bağırdı. Onun zihnini ele geçiremezsin. Görüsünden bir parça kullanarak Nolan'ın zihnine dokundu. Sisli, sonsuz bir koridorda Nolan'ın anılarını aradı. Orada bir çocuk sesi. Annesi onu karanlık bir odada kilitlemişti. Sen kötülük getiriyorsun, demişti annesi. Arthur acı içinde Nolan'ı bıraktı. Sen de kurbansın. Ama bu seni masum yapmaz. Gölgeleri kırmak. Arthur zihnindeki tüm psişik gücü topladı. Nolan'ın oluşturduğu zihin illüzyonlarını tek tek yıktı. Arthur'un elleri titrerken Nolan yere düştü. Augustin nefes nefese kalmıştı. Ne yaptın ona? Onu özgür bıraktım dedi Arthur. Ama artık kimseye zarar veremez. Nolan baygınken kasabanın etrafındaki enerji dağıldı. Sanki baskı kalkmış gibiydi. Sessizlik yerini ferahlığa bıraktı. Son, ertesi sabah Arthur daha dingin hissediyordu. Augustin ona kahve uzattı. Bu gördüğün şeyler sence daha fazlası olacak mı? Arthur başını salladı. Evet, bu bir başlangıç sadece. Augustin iç geçirdi. Peki bu seni korkutmuyor mu? Arthur gözlerini gökyüzüne çevirdi. Artık değil. Çünkü artık sadece gören değilim. Müdahale edenim.